Ok seçeneğini seçin. İşaret parmağınızı harita üzerinde istediğiniz yere kaydırın. İstediğiniz yeri büyütmek veya bir noktaya yakınlaşmak veya küçültmek için işaret ve baş parmağınızı kullanarak parmaklarınızı aynı anda açıp kapatın. Seçim aracı seçildikten sonra parmağınızla tek tek dokunarak nesneleri seçebilir. Seçilenleri tekrar dokunarak seçimi iptal edebilirsiniz. Parmağınızı sürükleyerek dikdörtgen biçiminde çoklu seçim yapabilirsiniz. Boş bir, bir alana basılı tutarsanız seçimi iptal edebilirsiniz. Seçim ikonuna basılı tutarsanız çoklu köşeli poligon seçimi yapabilirsiniz. Mevcut seçimi iptal edebilirsiniz. Büyütme aracına bastığınızda harita ortasındaki kısımdan yakınlaştırır. Büyütme ikonuna basılı tuttuğunuzda ikon sarı renge döner. Bu durumda işaret parmağınızla kareyi dikdörtgen çizerek istediğiniz alanı büyütebilirsiniz. Küçültme aracına bastığınızda harita ortasından uzaklaşır. Tüm görüntüyü haritada tüm nesneleri ekrana sığdırır. Üçgen döndürme aracı işaret parmağınızla ekranı basılı tutup sürükleyip sağa sola dönür, yukarı aşağı dönür. İşaret parmağınızı baş parmağınızı kullanarak yakınlaştır, uzaklaştırma yapabilirsiniz. Döndürme küpü aracı küp üzerinde köşelere dokunulduğunda üst, alt, ön, arka, sağ, sol, izometrik, eğik görünüş şekilde bakış açılarınızı seçebilirsiniz. Tabaka projedeki verileri gruplamak ve yönetmek için kullanılan sanal bir kart. Çalışmanızda kullanacağınız verileri get, grafik harita, yüzey dosyası açıp kapatmak, aktif veya pasif hale getirmek için tabaka. Grafik harita için D X F seçeneğini işaretlediğinizde onay kutusu aktif olur ve üzerinde işlem yapabilirsiniz. Seçimi kaldırdığınızda ise harita ekranında sadece görüntü olarak kalır, üzerinde işlem yaptırılmaz. Seçip iptal ederek bütün seçilenleri iptal edebilirsiniz.
Alttan üç noktaya bastığınızda diğer seçenekler ayarlar bölümünde yer alan görüntü ayarlarıdır. Buradan nokta numaralarını, nokta kod türlerini, nokta sembollerini, nokta kod değerlerini açıp kapatabilirsiniz. Ayrıca D X F, Ş P ve Land X M L dosyalarını patlatabilir, köşelerine noktalar ekleyebilirsiniz. Yol yüzeyi için R X L, Land X M L ve Genio dosyalarında renk gradyenini ayarlayabilirsiniz. B I M modellerinde ise D W G, I F C, N V D ve T R B dosyaları için yüzey seçme seçenekleri bulunur. Nokta bulutu verilerine, tarama rengi, nokta boyutuna seçimlerini de yapabilirsiniz. Altlık uydu görüntüsü için tabakalar seçeneği altında Trimble Map seçeneğini seçerseniz uydu ve sokak arazi seçenekleri harita alıp kapatabilirsiniz. Saydamlık kısmından saydamlık kısmından görüntünüzü e, saydamlaştırarak e, analiz edebilirsiniz. İkonlarda pil üzerlerini seçtiğinizde pil durumunu, pil bilgisini alabilirsiniz. Diğer pili, alıcının pilini seçtiğinizde G P S durumu, G P S saati gibi ısı bilgilerine erişebilirsiniz alıcının. Uydu ikonunu seçtiğinizde izlenen uydu sayısı görüntülenir. Alt kısımda pilot seçeneğiyle izlenen uydu grafik olarak görebilirsiniz. Uydu tepe açısını P D O P sınırlarını değiştirebilirsiniz. S B A S uydusu açıp kapatabilirsiniz.